Merhaba, bugün sizlere Doktor Mahfi Eğilmez'in Değişim Sürecinde Türkiye kitabından bahsetmek istiyorum. Kitap, ulus devletlerin doğuşundan başlayarak sonrasında yirminci yüzyılın ve yirmi birinci yüzyılın kısa özetlerini geçiyor. Bu özetler dünya çapında söz gelimi Birinci Dünya Savaşı'ndan, İkinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyor. Yapılan barış anlaşmalarından, kapitalizmin doğuşundan, Soğuk Savaş'tan, küreselleşmeden, spesifik olarak Sputnik birin uzaya çıkışından, neoliberalizme, Keynesyen politikalara, kapitalizmin krizlerine, Brexit'e kadar pek çok konuya değiniyor. Bütün bu tarihsel akışın içerisinde Osmanlı İmparatorluğu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşadığı etkileri de göz ardı etmiyor. altı bölümden oluşan kitabın dördüncü bölümüne kadar genel olarak dünya düzeninden ve tarihi akıştan bahsederken dördüncü bölümden itibaren Osmanlı İmparatorluğu'ndan günümüz Türkiye'sine kadar ne gibi sosyoekonomik gelişmeler olduğundan bahsediyor. Savaşlar ve anlaşmalarla birlikte Osmanlı Devleti'nden, kapitülasyonlardan, Düyun-u Umumiye'den Türkiye Cumhuriyeti'ne geçiş yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nde ekonomi politikaları dönemleri halinde ayrı ayrı kısa özetler şeklinde anlatmış. Beşinci bölümde ise bütün bu anlatmış olduklarından yola çıkarak Türkiye'deki değişimin sosyoekonomik analizinden bahsediyor. Bunları da nüfus ve göç olgusu, Suriyeli mülteciler, Büyük Orta Doğu Projesi, eğitim gibi küçük başlıklar altında topluyor. Altıncı bölümde ise geleceğe ilişkin öngörülerde bulunuyor. Kitapta yer alan başlıkların hepsi kısa ve öz. Yazarın genel özelliği iktisadi konuları basit bir dille aktararak herkesin anlayabilmesini, kavrayabilmesini sağlamak. Bunu da kendisinin yıllardır yazmaya devam ettiği blogundan görebiliyoruz. Bilmeyenler için Kendime Yazılar diye bir blogu var. Ziyaret edebilirsiniz. Kitapta anlatım tablolarla desteklenmiş, yerinde ve açıklayıcı bir şekilde verilmiş. beş altı sayfa kadar mesela Osmanlı dönemi kapitülasyonlarının tarih tarih ve ülke ülke hangilerine tanınmış olduğunu, imtiyazlarını gösteren tablo var. Yazarın elbette ki teknik kitapları da var yazmış olduğu ama bu onlardan biri değil. Tarih, iktisat, siyaset, pek çok konuyu kendi altyapısıyla beraber harmanlamış, pek çok kitaptan öğrenebileceğiniz şeyleri bir araya getirerek gayet güzel bir şekilde sunuyor. Öğretici ve yormayan bir kitap. Kesinlikle herhangi bir altyapıya ihtiyacınız yok. Tablolar var, iktisadi konulardan bahsediyor. Anlamam diye düşünmeyin. iki bin on sekiz yılında ilk baskısını yapmış olan kitabı ben geçtiğimiz yıl okudum. Beğenerek ve severek okudum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Osmanlı borçları Lozan'da imparatorluğu oluşturan ülkelere paylaştırıldı. En büyük pay Türkiye Cumhuriyeti'ne düştü. Türkiye, Osmanlı borçlarının geri ödenmesini ilk borcu aldığı bin sekiz yüz elli dört yılından tam yüz yıl sonra bin dokuz yüz elli dört yılında tamamladı. Osmanlı borçlarının tasfiyesi Türkiye Cumhuriyeti'nin otuz yılına mal oldu. Cumhuriyet'in ilk kuşaklarının dış borçlanmadan uzak durmasının en önemli nedeni bin dokuz yüz elli dört yılına kadar ödemesi sürmüş Düyun-u Umumiye borçlarıdır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.